Ne görecekler?
Şimdi küfür etti kızıl.
Çok kötü.
Bağırarak.
Çok korktum.
Bomba geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz jet.
Bir düşman kaldı.
Nere? C var.
Belanı.
Kanka yapma.
Nasıl?
Sergilesinin büyük en... Tamam.
Kay burada.
Yapma, adam bizim
Vurdum! Vurdum!
Oh my god.
Düştü.
Spike sizde.
Bir düşman Şimdi eğlenme sırası bende.
Main'e dikkat et.
Droning. Two.
That be man.
Nice. I'm coming to you.
Watch out, gotta go. One enemy.
Oh my god, line up.
One enemy.
Oh my god, wait, get the hey.
Oh! Come back! Come back! Heretics, bro.
What the fuck is this, bro?
Tek vandal, tek vandalımın.
Seni seviyorum Neon, seni seviyorum.
Thank you, me too brother, thank you.
Oğlum bayağı kötüydü ya.
kanka.
Hızlı hızlı.
Kanka Neon iyi misin?
Çok iyi oynadı oğlum.
Kanka bir tık bizi kör ol.
Ya özür dilerim chat.
Gel gel. Sen arıyorsun sabahtan.
Reloading.
Oh, he...
Rip Walker.
Aynen aynen.
Sağda seç.
Headshot. I have the spike.
Sağ dip.
Last player standing. Three down. One enemy remaining.
O da backside'daydı.
Your duty you will not kill my ally. One enemy remaining. Ace. Must I do everything?
Must I do everything? Aim'im fena bugün ya.
Yes, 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 always, always.
Birer birer. Yavaş yavaş.
Kafana takıldı.
Daha iyisi yok mu? Bir düşman kaldı.
One guy mid, mid last guy.
B'de düştü.
Spike B'de.
Samet ne yaptın lan dayı? Önünde. Helal.